Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz ve iyi ki geldiniz. Bugün karşımda yüz kırk üç numaralı Fashionistas bebeği var. Kendisi şu an görüyorsunuz çok e, böyle acınası bir durumda. Ben arkadaşlar daha fazla dayanamadım ve onun saçlarını kestim. Çünkü saçları çok kötüydü. Daha önceki videomda hatırlarsınız. E, videoyu da şuraya bir yere koyarım. Şimdi arkadaşlar ben bugün ona saç dikmek istiyorum. O yüzden çok fazla da zaman kaybetmek istemiyorum. Kendisine şöyle bir saç dikeceğiz örgülü olması için. İlk başta kafasını çıkarıyorum. Ben daha önce bu parçasını kesmiştim daha kolay çıkması için. Saçlarını bu şekilde kısa kestikten sonra şöyle bir alet yardımıyla törpü arkası olur, başka bir şey olur. Nasıl isterseniz bakın şöyle saçları söküyoruz. Görüyorsunuz zaten çıkıyor çoğu. Ben en rahat bununla genelde saçlarını söküyorum. Tabi bu işlemi yaparken çok fazla baskı uygulamayın. Yoksa kafa derisini yırtabilirsiniz arkadaşlar bebeğin. Şimdi içindeki saçları bir cımbız yardımıyla temizliyorum. Şimdi benim uygulamak istediğim saç e, bu bebek olacak mı bilmiyorum. O yüzden ilk başta bir deneme yapacağım arkadaşlar. Böyle çok zarar görmeyeceğini düşündüğüm kısımlara. Mesela şu kısmı bir deneyeyim. İğneyi buradan çıkarıyorum. Lütfen böyle işlemleri e, çocuklar kendi başına denemesin. Ben bu videoları çocuklar için değil, e, yetişkin koleksiyoncular için çekiyorum. Eğer illa yapmak istiyorsanız da lütfen e, bir büyüğünüzle yapın. Çünkü yapacağım işlemler tehlike arz eden şeyler. Yapmak istediğim uzunluğuna bakıyorum. Böyle şurada olsa benim için iyi. Şuradan iğnenin ucunu çıkarıyorum. Şimdi dikmeye başlamadan önce şu kısımlarını ben yakıyorum. Hem iğneye girsin hem de içeride kalsın diye. Lütfen böyle şeyleri küçükler denemesin. Tekrar tekrar uyarıyorum. Tehlikeli şeyler çünkü bunlar. Bu şekilde geçiriyorum. Ben ucunu tam iyi yakamamışım arkadaşlar. Orayı bir tekrar yakmak istiyorum. İçeride düzgün kalması lazım çünkü. Şöyle düz şekilde. Ondan sonra şöyle bir aletim var. Bunu kafadan dışarı çıkarıyorum.
Ve saçın da geri kalanını bu şekilde çekiyorum. Evet, bu işlemi nasıl yapacağımı çok bilmiyorum. Bu kısımlar çok birbirine yakın. Benim normalde daha büyük bir iğnem vardı ama bulamıyorum. Bu da çok kalın. Yani bana şunun uzunluğunda e, deliğinin daha geniş olan bir iğne lazım. O normalde vardı ama bulamıyorum arkadaşlar şu an ne yazık ki evde. O yüzden birazcık üzgünüm açıkçası. Şimdi ben ilk başta ilk başta kafa çizgisinin etrafını dikeceğim. Ondan sonra diğer kısımlara geçeceğiz. <laughs> Şimdi saçların uçlarını yakıyorum. Daha sonra açılmasınlar diye. Ben bebeğimin saçlarını bitirdim. Ee, şimdi neler yaptığımı anlatayım. Benim ne yazık ki bu kullandığım ip, bordo ip çok kalın olduğu için e, bu ön kısma saç çizgisine yapamadım. Ondan sonra dışarıya gittim, ip aldım. İpçide de sadece siyah vardı. Ben de ne yazık ki böyle bir model vermek zorunda kaldım bebeğe. Ayrıca bebeğimin saçları çok kabarık olduğu için şu arka kısımların saç çizgilerini dikmedim. Ama zaten belli olmuyor. Bakın şöyle görebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Bebeğime ruj yapacağız arkadaşlar. Çünkü Kaan dedi ki ruju çok çirkin, ona hadi ruj sür. Ben de o yüzden onun rujunu değiştirmek istiyorum. Bu da benim ince fırçam. Dudağı çizmek için kullanacağım. Şimdi şöyle bir kasem var. Böyle iğrenç bir kase kendisi. Çok karışık. Böyle leş gibi. Pardon, karıştırma fırçam buradaymış. Şimdi gördüm. Bir de bir kapta çok hafif suyum var. Birazcık pis gözüküyor, hiç kusura bakmayın. Ne yapalım kardeşim, ne yapalım? Temizleyecek vaktimiz olmadı, ne yapalım? Böyle karıştırıyorum hafif. Ay, elime patladı. Çok güzel. Harika. Bir saniye geliyorum. Şimdi geri geldim. Pembem maşallah çok döküldü. Teşekkür ederim gerçekten. Onu bir silelim, temizleyelim. Küçük kazalar olmasını istemiyorum. Tabi bu küçük bir kaza değildi arkadaşlar ama olsun. Yaşanıyor böyle şeylerde. Var. Bunu da çalkalayıp dikkatlice açıyorum.
Çok dökülüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi karışıma fırçamı alıyorum. Böyle pembemi alıyorum. Şu kısmı dağıtmaya karar verdim. Bu iki rengi bir güzel karıştırıyorum. İğrenç bir renk çıkıyor ortaya. Şöyle gördüğünüz gibi. İğrenç leş gibi bir renk çıkıyor. Ama böyle olması lazım. Ee, dip tutmadı. Ben böyle yapıyorum bunu her zaman. Karıştırıyorum güzel. Şöyle biraz daha kahveden alalım. Bunun arkadaşlar böyle olması lazım. Merak etmeyin, korkmayın. Ay arkadaşlar bu yüzden işte e, video esnasında bir şey yapmayı sevmiyorum. Allah'ım. Kaan ne yapıyorsun? Yardıma ihtiyacım oldu da. Allah bismillah deyip girişiyorum. Arkadaşlar göremiyorum. Yani böyle kafam gözüm falan çıkarsa kusura bakmayın. Boyuyoruz kardeşim. Ya gördünüz işte boyuyorum. Ben yapıyorum. Yalan da söylemiyorum. Ben yapamıyorum bu şekilde. Ben boyayıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi dudağını boyadım. Ya şu üst kısmı açıkçası boyamayı düşünmüyorum. Ee, sanki böyle dudak kalemi sürmüş gibi zaten eski ruju kaldığı için. Ve inceliyorum. Gerçek hayatta böyle bir şey yanlış olmuş mu diye. Ee, videoda çok pembe gözüküyor ama gerçekten o kadar pembe değil aslında. Arkadaşlar gerçekten ruj gerçekten güzel oldu ama yani video o kadar böyle yakından çekiyor ki böyle tüm kusurlar gözüksün diye. Sanki ben insan değilmişim gibi. Ee, şimdi bu bebeğe ne, ne renk? Kaan, bu bebeğe ne renk oje yakışır?
Siyah.
Değil mi? Ben de siyah düşünmüştüm. Siyah rengimi alıyorum. Kullanmayacağım boyaları da kutusuna koyuyorum. Siz şu an görmüyorsunuz tabii. Ben gerçekten videoda göremiyorum arkadaşlar. Yani teknik sorunlar yaşıyorum. Vallahi çektim galiba. Kusursuz şeyler beklemeyin. İnsanız. Beğenmezsek silebiliyoruz. Bu bile yamuk oldu ya. Bir saniye. Arkadaşlar tırnakların şekli çok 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 az gözüktüğü için çekemiyorum. Aslında çok az olsa gözükmesi lazım ama yani tırnağı yok zaten. Bunun tırnağı yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsunuz? Benim Barbie'min tırnağı yok.
Şimdi bir saniye. Ojemiz bitti. Yeniliyorum. Abi bu bu boyalar benim elime nereden geliyordu ya? Sürekli yeni sildim. Tamam. İnşallah burnum, gözüm, ağzım gözükmüyordur. Şimdi bu bir kurusun. Bir kat daha atacağız sonra. Şu an bu başarılı. Yani mükemmel bir şey beklemeyin. Gördüğünüz zaman ojeye benziyor mu kardeşim? Benziyor. Daha fazlasıyla uğraşamam. Bakayım bebeğimde bir leke falan var mı? Yok. Şimdi kurudu. Gelin diğer kata atıyorum. Bazı manyaklar var. Bunlara böyle takma tırnak falan yapıyor. Ben daha bunu yaparken deliriyorum. Siz kafayı mı yediniz abi? Siz ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz? Şimdi benim şöyle gri bir boyam var. Diyeceksiniz bundan ne yapmayı düşünüyorsun? Hemen gösteriyorum. Askolar. Küpe. Bakayım gözüküyor mu? Hiç gözüküyorumdur. Şöyle. Küpe yapıyorum. Küçük küçük. Hatalarımdan birisi fazla kabarık yaptım. Çünkü benim bu incelikli bir ipim yoktu. Bunlar paraşüt ipi olarak geçiyormuş. Benim elimde bu vardı. O yüzden ben seyrek olmasın diye her yere yaptım. Şimdi de çok fazla oldu. Bu kısımlarda arkadaşlar yırtıldığı için bir sıra atlayarak dikmek zorunda kaldım ne yazık ki. Olsun. Ben yine de sevdim. Kötü olmadı. İstediğim yerden de ayırabiliyorum. Gayet güzel oldu. Eski saçından çok daha iyidir. Bu bebeğin eski saçını zaten hatırlıyorsunuzdur. Şimdi ben daha fazla uzatmadan kendisine e, kıyafet giydirmek istiyorum. Bebeğime neler yaptım? Oje sürdük. Ruj yaptık. Saç çizdik. Küpe yaptık. Şöyle görüyorsunuz. Böyle de küpe yaptık. Bebeğim bence gayet marjinal. Sadece ruju bence pembe gözüküyor videoda ama aslında bu kadar pembe değil gerçekte. Daha böyle e, gotik tonlarda bir ruj olabilir daha sonra. Onu belki daha sonra yaparım. Şimdi ben bebeğimin <clears throat> kıyafetlerini değiştirmek istiyorum. Bu yüzden Los Angeles kızım var. En sevdiğim bebeğim. Belki bazılarınız biliyordur. Onun eteğini giydirdim.
Look iki bin yirmi birin bu sporcu atletini giydirdim. Şöyle bir choker taktım. Bu ayakkabıları giydirdim. Saçıyla uyumlu olsun istedim. Çantam vardı. Çantayı ne yaptık? Çantası da şu şekilde. Şöyle bir gösterelim. Umarım kendisini güzelce görüyorsunuzdur. Böyle yuvarlayıp hop. Aldık mı abisi? Hı. Şuradan. Tut. Ay leş gibi oldu, dur. Evet, kendisinin saçına şöyle bir model verdim. Bebeğimi son olarak bir arka kamerada gösterip bitirmek istiyorum. Ben bugün yüz kırk üç numaralı Fashionistas bebeğimi kişiselleştirdim. Kendisine böyle bir ayakkabı giydirdim. Çizmeleri. Böyle bir çanta verdim. Bu tarz bir etek giydirdim. Şöyle bir sporcu atleti giydirdik kendisine. Böyle bir kolye taktık. Ruj yaptık. Saçlarını diktik. Görüyorsunuz. Küpe yaptık. Oje sürdük. Zaten videoda hepsini gösterdim. Kendisinin dönüşümü bu şekilde. Umarım kendisini sevmişsinizdir. Ben kendisini gerçekten çok sevdim. Arkadaşlar, Rockçı Serpil'i sevdiyseniz lütfen videomu beğenmeyi, videoma yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalımı izlemeyi ve kanalıma abone olmayı dediğim gibi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Eğer bu tarz videolar istiyorsanız desteğinizi bekliyorum. Bebeğimi beğendiniz mi? Beğendiğiniz yönleri ne? Beğenmediğiniz şeyleri ne? Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben de sizin isteklerinizi bu şekilde e, dikkate alabilirim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Choose to change. You might not wanna lose your power, but having it so strange. I thought that I was special, you made me feel like it was my fault. You were the devil, lost your appeal. Does it keep you in control? For you to keep her in a cage, and you swear you didn't know. You say you.